Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilgi Sarmal Yayınları Kimya Yazarı Semih Balmuk. Bugün sizlerle beraber maarif Modeli %100 uyumlu 10. sınıf soru bankamızın tema konu anlatımlarına başlıyor olacağız. Hocam eğer tanıtım videosunu izlemediysen kitabın içeriğinde neler var, nasıl çözülmesi gerektiğini bilmiyor olabilirsin. O yüzden yukarıda kartları bırakıyorum. Önce tanıtım videosunu izlemeni rica edeceğim. Sonrasında kitabın konu anlatımlarına başlayabiliriz. Şimdi ben burada bilgi alanlarından bahsedeceğim. Yani tema konu anlatımlarını yapacağım. Peşine bir iki tane test sorusu çözeceğim. Ve o konuya ait varsa bir etkinlik ki hepsinde olacak etkinlik çözümlerini yapacağım. Yazılıdan 2 hafta öncesinde de yazılıya hazırlık kısımlarını çözeceğim. Yani kitabımızda bulunan beceri temelli öğrenme testleri, devamlı tema testleri, sarmal testleri senin konu başlıklarında olacak. Onlar senin ödevin olacak. Bunları çözemediğinde Apple Store veya Android'in Google Play'ine girdiğinde oradan Bilgi Sarmal video çözüm uygulamasını indirdiğinde bunların çözümünü oraya yükledik. Oradan çözdüğün soruları yani ödevlerinin karşılığındaki soru çözümlerini bulabilir. Nerelerde hata yaptığını inceleyebilirsin. Ama biz YouTube kanalında dediğim gibi bilgi alanı, 1-2 tane çoktan seçmeli soru, açık uçlu etkinlik soruları, yazılıdan 2 hafta öncesinde ise yazılıya hazırlık çalışmalarını benle beraber burada yapacaksın. Şimdi konu anlatımına geçeceğiz. Ama abone olmadıysan hemen yukarıdan bildirim zilini açarak YouTube kanalıma abone ol ve sizlerin attığı her yorumu sevdiğim için Instagram'dan beni takip etmeyi unutma. Semih Balmuk olarak aşağıya yazıyorum. Önce beni takip et, sonrasında ise tema konu anlatımlarımıza başlayalım. Çünkü attığın her hikayeye bakıyorum. Sana eğer salça olabilirsem salça oluyorum. Eğer yapamadığım bir soru varsa da bana atıyorlar. Müsaitsem de söz vermeyeyim ama müsaitsem de sorularına cevap veriyorum. Hatta az önce ben kayıttayken size tanıtım videosunu çekiyordum. Bir arkadaşımız hocam çözseniz çözseniz siz çözersiniz diye beni etiketleyerek bir hikaye atmış. Sağ olsun cevabını ona ilettim arkadaşlar. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Etkileşimimiz artarsa bu konularda daha iyi öğreneceğinizi düşünüyorum. Hazırsanız fiziksel ve kimyasal değişimlere başlıyorum. Kimyasal değişimler öğrenme testi 1 numarada bilgi alanı kimyasal ve fiziksel değişimlerle başlayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir yakınlaşalım. İlk bilgi alanımızda bismillah bakalım neler varmış bir inceleyelim. Hocam maddeler atom, molekül ve iyon denilen taneciklerden oluşur. Bu tanım önemlidir arkadaşlar. Kitaplarda da bahsedilir. Atom gördüğümüz yerde tek başına olduğunu biliriz. Örneğin helyum atomu dediğinde tek başına helyumdan bahsedilir. Şöyle kalemimi birazcık küçülteceğim. Veya demir dediğinde tek başına bundan, yani altında sayı yoktur, yanında bir element de yoktur. Örneğin sen bunun yanına, demirin yanına başka bir büyük harf kullandığın an bu artık bir bileşiktir.
Veya senin burada kullandığın hidrojen tek başına verirsen bir atomdur. Ama altına örneğin bir sayı geldiği zaman artık buna atom denmez. Birazdan göstereceğim. Bu ifadeye artık molekül denir. Hocam yani atom tek başına olan bir büyük harf ya da yanında bir küçük harf varsa atomdur. Böyle olursa da atom, bu ifadede atomdur. Yani hidrojen ve helyum elementlerinin atomlarından bahsettim. Hocam hatırlatma yapıyorum. Sonrasında ise konunun detayına ineceğiz. Moleküle baktığımızda ise 9. sınıfta konu anlatımlarımızda bahsetmiştim. Ama denk gelmeyen arkadaşlarımız varsa onlara bir hatırlatalım. Hocam imalı imalı konuşma, açık açık konuş diye bir kodlamamız vardı. Orada şundan bahsediyorduk. Metaller, ametaller iyonik bağlı bileşikler yaparken hocam ametal ametal kovalent bağlı bileşik yapıyordu. Hocam kovalentin diğer adı da vardı. Biz bu ifadeye molekül demiştik hocam. Peki hocam ametaller nelerdi? Bunun da hatırlatmasını yapalım. Bitiyor arkadaşlar, sabredin. Eğer hatırlıyorsak zaten burayı tabii ki de atlayabilirsiniz. Ama benden izlemediyseniz büyük ihtimal bu ifadeleri hatırlamıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Hocam bir ifade Job Hasan, şöyle yazayım. Flor klorun burnunu ısırdı elementlerine sahipse. Nedir bunlar? Karbon, oksijen, fosfor, hidrojen, kükürt, azot, flor, klor, brom, iyot. Job Hasan flor klorun burnunu ısırdı. Elementleri ametaldir. Bunları birbirine bağlarsanız örneğin burada olduğu gibi H'yi H'ye bağladığında H2 moleküler bir elementtir. Ama hocam H'ı örneğin O'ya bağlarsanız suda olduğu gibi farklı element ama Job Hasan elementlerini kullandığın için ametal ametal kovalenttir. 9. sınıftan hatırla. Bu bir moleküler bileşiktir. Bunu karıştırma. Hocam iyon basitti zaten. Eğer verilen ifadenin üstü artıysa ne diyorduk? Hocam kat iyon yazıyorduk. Hocam verilen ifadenin üstü eksi ise de ne demiştik 9. sınıfta? Anyon ifadesini yazıyoruz. Anyonu unutabilirsin ama buradaki katyonun artısı, yani şöyle yaklaştıralım. Bunu büyük ihtimalle unutmazsın. Eğer bu bilgileri zaten biliyorsan şimdi kimyasal değişime kaldığımız yerden devam edelim. Bu taneciklerin farklı şekillerde düzenlenmesi, farklı maddelerle etkileşilerek yeni maddeler oluşturması kimyasal değişime neden olur. Kimyasal değişim, önemli bir bilgi geliyor. Maddenin iç yapısını, yani elektron düzeninin ve bağ yapısının değişmesidir hocam. Yani maddenin içi değişiyor. Hani miden bozuluyor ya, kimyan bozulmuş oluyor. Kimyan bozulursa bunu unutma, genelde yüzüne de yansıyor. Yani sana baktıkları zaman şunu söylüyor. Sen hasta mısın ya? Yüzün solgun gözüküyor. Yani kimya bozuldu mu fiziksele de yansıyor. Ama sen saçlarını kestirdiğin zaman miden düzelmiyor. Çünkü o bir fiziksel değişim. Bunları hatırlıyorsun. Bu olaylar sırasında maddenin hem kimyasal hem de fiziksel özellikleri değiştiği için burada biz ne diyeceğiz? Kimyasal formülünde değiştiğini söyleyeceğiz. Hocam şuraları kaldıralım. Kimyasal değişimlerde neler değişiyormuş onlara bir bakalım.
Gözlenebilir, bazen de ölçülebilir özelliklerden bahsediyoruz. Bir, gaz çıkışı olabilir. Yani bir hidrojen gazı, oksijen gazı çıkabilir. Rengi değişebilir. Yaprağın sararması gibi ekrana getiririm. Koku çıkabilir. Hocam yemek yaptığın zaman ne oluyor? Bir güzel koku gelmeye başlıyor. Normalde baktığın zaman örneğin domatesin öyle kokmuyor ama bir menemen yaptığında koku değişmeye başlıyor. Doğru mu? Kimyasal bir reaksiyon. Hatta gidiyorsun yemeği yakıyorsun, yanık kokusu bile değişik oluyor. Doğru mu? Orada bir kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor. Hocam iletkenlik dediğimiz yer, pH dediğimiz asit bazlarda gördüğümüz ifadeler, sıcaklığı değişebilir, enerjisi değişebilir, çökelek oluşumu gözlenebilir. Hocam çökelek deyince genelde arkadaşlarımızın aklına peynir değil mi ya? Çökelek dediğiniz şey diyor. Arkadaşlar kimyada şöyle bir tanım vardır. Eğer çözeltiniz içerisinde, sulu ifadelerin içerisinde birbirine karıştırdığınız zaman çöken bir katı varsa kimyada buna çökelek denir. Gerçek hayatta çökelek peyniri de böyle ortaya çıkar bu arada. Örneğin sütü aldığınız ısıttığınız zaman, şimdi genel kültür bilgisi de verelim. Sütü aldığınız ısıttığınız zaman üzerine limon, yani kaynayacak seviyeye geldiğinde limon damlatırsanız ya da sirke eklerseniz süt kesilir. Yani bozulmaya başlar. Orada peynire dönüşür. Böyle bir çökelek oluşur. Sonra da onu bir tülbent gibi böyle geçirgen bir, artık ona ne denirse, tülbent kullanıyor herkes de. Tülbent kullanırsınız, onu böyle döktüğünüz zaman ne olur? Peyniri üstte kalır. Çökelek olan ifade aşağıya doğru sıvısı da akar. Bunu yoğurtta da yapıyorlar bu arada. Yoğurdu ısıttığınız zaman direkt kesilir zaten, peynire dönüşebilir. Bakın size Semih Hoca'nın mutfağından da bir yemek tarifi, çökelek peyniri nasıl yapılıyormuş öğretmiş oldum. Sadece burada kimya yok. Yemek tarifi. Karnımızı da doyuracağız <laughs> arkadaşlar diyelim. Şimdi neyse devam edelim. Şimdi yeni bana denk gelenler, söyleyemedim. Bu hoca ne anlatıyor ya diyebilir. Arkadaşlar benim tarzım böyledir. Ben konuyu anlatırken o an aklımıza ne geliyorsa onlarla ilgili bilgiler de veriyorum. Eğer o konuya ait önceki yıllara ait bilgi de eksik varsa onları da hatırlatıyorum. O yüzden genelde şöyle yorumlar geliyor. Hocam bir tane denemenizi dinledim. 7 tane soru çözdünüz ama bütün kimyayı özetlediniz diyor. O yüzden arkadaşlar bazı böyle yerlere denk geliyorsak canınız sıkılabilir belki 10. sınıf olduğunuz için. Ama hocam ben derece yapacağım diyen öğrencileri tam yetiştirmek adına daha 11-12'miz var. Onlara bu bilgileri nokta atışı vereceğiz. Devam edelim. Hocam oksijen tepkimeleri dediği noktada biz birazdan kullanacağız. Yani bir dahaki başlıkta yanma, paslanma, meyvelerin kararması ve solunum gibi olaylarda oksijen tepkimeleri kullanılıyor. Bunların hepsi kimyasal değişimdir. Küflenme, çürüme, besinlerin bozulması gibi ifadeler kimyasaldır. Asit baz tepkimeleri, asit baz girecek, tuz ve su çıkaracak. Genellikle bunlara nötralleşme diyor. Hocam bunlar da kimyasaldır. Fotosentez, yani besin oluşumu, doğru mu? Buradaki hani oksijen çıkarımı, tam tersine baktığınızda solunumda oksijenle parçalanması gibi ifadeler, sindirim, mayalanma, besinlerin pişirilmesi, hepsini ortaokul düzeyinden biliyoruz. Bunlar kimyasal olaydır. Buraya çok dikkat edelim, karıştırılan bir yer.
Yağlı boyanın kuruması. Hocam bu kimyasal bir olaydır. Akrilik veya sulu boyanın kuruması fiziksel bir olaydır. Su uçar, boya aynı şekilde kalır. Sulu boyayı biliyorsunuz, su koyarsınız, onunla boyamaya devam edersiniz. Yağlı boya böyle değil. Kimyası bozuluyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir de betonun sertleşmesine çok dikkat etmemiz lazım. Buna sertleşme demiyorlar, onu söyleyeyim. Betonun donması diyorlar. Yanlış yapın diye. O yüzden gördüğünüzde, çünkü biz erime, kaynama, donma, süblimleşme, kırağılaşma gibi, yani maddenin hal değiştiren, birazdan söyleyeceğiz yukarıda fizikselde özellikleri, biz fiziksel özellikler derken betonun sertleşmesi, betonun donması en çok karıştırılan örnek. Burada ne olacak hocam? Kimyasal olacak. Çünkü betonun yapısı değişiyor. Bu arada çok fazla örnek var. Açıklamalar kısmında hepsini yazacağım. Yani bulabildiğim kadarıyla bunların neler olduğuna dikkat edersiniz. Arabalarda hava yastığının şişmesi, orada bir kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu da bir kimyasal değişim örnek. Hızlanalım. Kimyasal tepkimelerde denklemlerde ifade edilen bazı şeyler fiziksel durumları sembol ya da formüllerin altına parantez içinde yazılır hocam. Nedir? Bak şimdi burada N2, dikkat ediyorsan copasan copasan moleküler bir element. Az önce bahsettik. Hocam N2'nin altında şurada G var ya. Hocam bu onun gaz fazında olduğunu gösterir. H2'ye baktığında moleküler bir element, onun da gaz fazında olduğunu gösteriyor. Ama burada dikkat ediyorsan Copasan'ın N'si, Copasan'ın H'si kullanılmış. Yani hocam moleküler bir bileşik. Farklı harfler kullandığı için bileşik. Hocam bunun da gaz fazından bahsediliyor. Demek ki parantez için altında yazan indis dediğimiz şeyler, indis diye de yazayım. İndisleri şu anlama gelecek. Hocam katıysa K, sıvıysa S, gazsa G, sudaysa suda ya da aqua AQ ifadesiyle aqua olarak yazılmış olacak. Yabancı kaynaklarda bunlar değişir. Türkçe ifadelerle gösterimi budur. Geldim. Hocam ikinci fiziksel alanımız, bilgi alanımızdan devam edelim. Maddenin kimliği değişmeyen, hocam bir kere kimlik değişmiyor. Kimlik aynı kalacak. Kimlik özelliği değişmeden boyutu, şekli, fiziksel hali, şöyle fiziksel özelliklerinin değişmesidir. Fiziksel değişimlerde maddenin kimlik özelliği değişmediği için formül değişmez. Bak önemli bir konu. Başlangıçta ne yazdıysan ok işareti sağ tarafa aynısını yazacaksın. Fiziksel özelliği aynı. Hocam parçalanma olayları, kırılma olayları. Hocam kalbim kırıldı, fiziksel midir? Ona girmeyelim arkadaşlar şimdi. Yırtılma olayları, kağıdı yırttın. O nedir? Fiziksel bir olaydır. Erime, donma, bak az önce söyledim. Donma, kaynama, yoğuşma, kırağılaşma, süblimleşme gibi hal değişimi olayları dikkat et. Betonun donması hariç bu ifade kimyasaldı. Bunlar fiziksel. Hocam tuzun, şekerin, alkolün suda çözünmesi, buna da dikkat et. Bu fiziksel gelirken her çözünme fiziksel gelmez. Örneğin karbondioksit gazını suya attığınızda karbonik asit oluşur. Kimyasal bir çözünmedir. O yüzden her şeye balıklama atlamayın ama tuzun, şekerin, alkolün suda çözünmesi fizikseldir. Bunu da unutmayın. Hocam çok önemli noktalardan birisi metallerin elektriği iletmesi Burada fizikseldir. Başka bir şey diyecektim, ona takıldım. Hocam sulu çözeltinin elektriği iletmesi kimyasal. Bak metal. Yani sen verdin. Şurada bir kablo da yok ki, her şey birbirine takılı. Mesela şu kabloyu aldın. Şarj aletimi çıkarayım. Bunun elektriği iletmesi var. Bak fiziksel. Buradan elektriği bir dayıyorsun. Hop elden ele buraya kadar uzatıyorlar. O zaman buna ne deniyor? Fiziksel bir iletim. Ama sulu çözeltiye attığın zaman oradaki iyon hareketiyle iletildiği için kimyasal. Geldim. Hocam önemli bir örnek. Gökyüzünün renginde meydana gelen değişimler, yani gökyüzünün mavi akşama doğru kızıla çalması, turuncu gibi olması ışığın kırılma olayıdır. Hocam fizikseldir. Gökkuşağının oluşumu nedir? Hani bazen böyle hortumu tuttuğunda su giderken altına böyle gökkuşağı oluşuyor ya. O da fizikseldir hocam diyeceğiz. Konu anlatımı bitti. Şimdi iki tane güzel soru çözeceğiz. Sonrasında bilgi alanı bitmiş olacak. Hocam şimdi net görmen adına direkt büyük ekrana geçmedim. Yavaş yavaş aşağıya kayıyorum. Yani sen sayfayı yan tarafa çevirdiğin zaman 3. sorudayız. Birinci testin 3. sorusuna hemen şöyle yaklaştırdım. Bir de 6 numarayı çözeceğim. Sonra bu video artık bitecek. Bazı tepkime denklemleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bu tepkimelerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. 1 numarada birinci tepkimede kimyasal değişim gerçekleşirken çökelek, hatırlıyorsun peyniri, bu peynir değil tabii ki, oluşmuştur. Bak şimdi kimyasal değişim hocam. Ag NO3'e bağlı, karşıda Ag Cl'ye bağlı. Hocam kimyası bozulmuş. Yani buna tutuluyken gitmiş buna bağlanmış. O zaman kimyasında bir değişiklik var. Hocam ilk olarak kimyasal değişim gerçekleşmiş. Çökelek oluşmuş mu ona bakalım. Hocam karşıda burada katı görüyorum. Bak suda, suda, suda gerçekleşirken peynir gibi çökelek olmuş. Hocam katıyı gördüğün yerde, yani suda, suda, karşıda bir suda, arada bir tane katı gördüğünde ileride söyleyeceğim gerçi. Buna çökelek denir. İfade doğru. İkinci tepkimede yeni maddeler oluşurken gaz açığa çıkmıştır. Bakıyorum. Al Cl3'e bağlanmış. Yeni madde ortaya çıkmış. Devamına dikkat ediyorsan bak gaz açığa çıkmış. Evet hocam buradaki ifadesi de doğru. Üçüncü tepkime sonucu ısı açığa çıktığı için bak ısı açığa hocam nerede görüyor? Üçüncü tepkimede ısıyı gördüm şöyle. Tısı diye okumayın tabii ki burada. Isı açığa çıkmış. Hocam buna ne denir biliyor musun? Egzotermik. Bunu da hatırlatalım. Bu ifadeyi de bilesin. Egzo, egzoz gibi dışarıya duman atıyor ya. Bu da dışarıya ısı atınca egzotermik demek, karşıda görseydi endotermik olacaktı. Hocam ortamın sıcaklığı değişir. Dışarıya ısı atarsan yani ortam ısınırsa sıcaklık da değişir. Evet hocam egzotermik tepkimelerde hava ısınır diyebilirsin. 1, 2, 3 doğru geldi. Cevap Adana oldu. 6 numaraya geçelim. Bir tepkimeye ait tanecik modeli aşağıda verilmiştir. Buna göre tepkime ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur denilmiş. Hocam yukarıda mavi toplardan bahsediyor. Azot elementini yani N elementini, H elementini gri toplar temsil ettiğini söylüyor.
Buna dikkat etmemiz lazım. Kolay bir yöntemdir. 10. sınıf için keyifli, yani kekstra dediğimiz sorulardan birisidir. Hocam maviyi maviye bağlamış. Bak dikkat ediyor musun? Mavi maviye bağlamış. Yani bu ne demektir? Hocam N'yi N'ye bağlamış. İki kere yazma. N2 diye yaz. Geldim. Hocam griyi griye bağlamış. Yani H'yi H'ye bağlamış. Dikkat ediyorsan o zaman buna ne diyeceksin? H2. Hocam aynısından 3 tane var. Bak şimdi. 1, 2, 3 tane var. O zaman ne olacak? Hocam demek ki 3 tane aynısından var. Bitti. Hocam şunu çizdim. Peki karşıda ne var? Hocam mavi olana sen N demiştin. Grilere de H demiştin. O zaman bir tane mavi var. Dikkat ediyorsan 3 tane de H yani gri var. Geldim. O zaman bunun adı NH3 olacak. Peki hocam bundan kaç tane var? Bundan da 2 tane var. Bak modellemeyi denkleme dönüştürdüm. Bu ifadeyi yazdım. Şimdi geldim. N2 artı 3H2 eşittir 2NH3 şeklindedir. Doğru söylüyor. Kimyasal değişimdir. Hocam N N'e bağlıyken N H'a bağlandı karşı tarafta. Yani kimliği değişti hocam. Oluşan NH3 bileşiği N2 ve H2'nin özelliğini gösterir. Hocam bunu unutma. Kimyasal reaksiyonlarda geçmişe dair yani girenlerde olan özellikler kaybolur. Yepyeni bir sayfa açılır. Yani yeni özellikler başlar. O yüzden özelliklerini gösterir ifadesi olmayacak. Hocam azot elementi kullanılıyor. Hidrojen elementi kullanılıyor. Atomsal farklılık yok. Ama kimyasal özelliklerinde farklılık var. Artık ona sen azot gazı ya da hidrojen gazı diyemezsin. Amonyak dediğin ifadeyi söylemen gerekir. 1-2 doğru geldi diyelim. Artık konu anlatımımız bitti. Bir sonraki ifadede görüşelim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.